Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Ben Karmelo. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün her zaman olduğu gibi yine Blox Fruits'e devam ediyoruz. Ne yapacağız size söyleyeyim mi? Hatırlar mısınız? Geçen bölümde Mink'i V2 yapmıştık. Bu bölümde de Mink'imizi V3 yapacağız. Evet, bu güzel haberi verdikten sonra şimdi niye buradayız hemen söyleyeyim. Evet arkadaşlar, biz şimdi kafede oturuyorduk az önce. Orada Bartilo kardeşimizle muhabbet ediyorduk. Böyle tartışırken falan aramızda bir problem oldu. Ondan sonra adam bizi kafeden kovdu lan. Bizim de gidecek yerimiz kalmadı, evimiz de yok. Artık köprü altlarında takılıyoruz arkadaşlar. Evet, durumumuz vahim, durumumuz içler acısı ama olsun, biz profesyoneliz. O zaman haydi gidelim de şu Mink'i bir V3 yapalım. Evet, ilk yapacağımız şeyi açıklıyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, faktörün hemen önünde böyle bir mansiyon var. Buraya geliyorsunuz. Burası çok lüks bir yer arkadaşlar. İçinde özel havuzu var. Gördüğünüz gibi lav da içeride takılıyor. Oğlum adamı VIP havuzda yüzerken yakaladım lan. Neyse biz işimize dönelim. Trevor'cum merhaba dostum. Şimdi sen benden ne istiyorsun? Söyle bakayım. Aa, Swan'la konuşmak istiyorsan bana pahalı bir meyve getir diyor. Tamam, getiririz koçum. Önceden topladığımız meyveler şimdi işe yarayacak arkadaşlar. Buradan şimdi pahalı bir meyve vereceğim ona. Mesela kuek meyvesi. Sonra elime alıyorum. Al eline. Trevor'cum, kuek meyvesine evet der misin? Ama eğer sen bu meyveyi almasaydın ben sana kafa atardım. Okey yavrum, hadi konuşalım Swan'la. Şimdi Swan'la konuşmaya gidiyoruz. Buradaki merdivenden iniyoruz. Odaya girdik, güzel, ama şu anda boss yok. Çünkü bu boss 30 dakikada bir geliyormuş dostlar. Bizim de bir şöyle 10 dakikamız var. O sırada biz bir çay içelim. Boss da gelsin. İşte Swan orada. Yavrum hazır mısın? O ne lan? Ayağımın altında bir tane sinek mi var, ben mi yanlış görüyorum? Aa, ne kadar çabuk öldü. Hayret. Evet, boss'u kestik mi yavrum? Hadi dışarı. Ayçiçeklerinin olduğu tarlaya geliyorsunuz. Burası biliyorsunuz ki elmas, yani Diamond Boss'un olduğu yer. Bu ağacı arkanıza alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle dümdüz koşuyorsunuz. Ayçiçeğinin oradan aşağı atlayın arkadaşlar. Şurada gizli bir giriş var. Oğlum kim tahmin eder lan burada böyle bir giriş olduğunu? Evet Aroveciğim, sen şimdi bana ne diyorsun bakayım? Diyor ki ben ırk yeteneklerini daha güçlü hale getirmek için burada görevliyim. O zaman diyor ki bana 30 tane sandık topla da öyle gel. Koçum senin istediğin sandık olsun. Sandık toplamak bizim işimiz.
Okay.
Yalnız benim karşımda efendi ol, o dilini içeri sok. Evet hazırız. Hadi gidelim de şu sandıkları bir toplayalım. Evet şimdi arkadaşlar önce şu ağacın tepesine bir çıkıyorum.
Küçül. Adamsın. Ve karşımızda ilk sandığımız, hayırlı olsun, alıyorum. Hemen aşağıda ikinci sandık. Alıyorum. Swan Piratelerin yanına geldim. Üçüncü sandık. Alıyorum. Hemen ara sokakta arkamı bir dönüyorum. Aa, burada da mı sandık var? Alıyorum. Evet, şu anda 4 tane sandık topladım dostlar. Ben şimdi böyle 30 tane sandık toplayacağım. Bunları topladıktan sonra görüşelim. Olur mu? Öpüyorum. Ulen Arove, bana 30 tane sandık toplattın. Boş boş iş yaptırdın. Ama olsun, senin sayende biraz para kastık. Sen al bakayım şu kasaların hepsini benden. Aldın mı koçum? Oğlum adama o kadar kasa topladık. Bir de üstüne benden 2 milyon da para istiyor. Oğlum sen dua et, burada seyirciler var. Yoksa ben sana ne diyeceğimi iyi bilirim. Peki hadi 7 milyon param var. İkisini sana veriyorum. Al bakayım. Şu anda Mink ırkımız V3 olmuştur. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bir alkış alırım. Peki V3 oldu da ne oldu diyeceksiniz. Yine benim hızım arttı tabii ki. O ayrı bir mesele. Ama bir de alta bakın. Gördüğünüz gibi çeviklik diye bir şey geldi. Şimdi bunu kullanacağım. Hazır mıyız? 1, 2, 3. Hey maşallah, bu nasıl bir hız arkadaşlar ya. Vallahi helal olsun. Ey Hüseyin Bolt, duy beni. Artık 100 metre yarışlarında birinci olamayacaksın. Çünkü burada Mink V3 var. Hadi işine bak. Evet, şu anda nereye geldik? Bakınız, köprünün başına geldik. Peki biz ne yapacağız? Burada yarış yapacağız. Ama ondan önce ben şu ceketimi bir çıkartayım. Şu kuyruğum bir görünsün. Çıkart yavrum ceketini. Aç kuyruğunu. Evet dostlar, gördüğünüz gibi üçümüzün de pompon kuyrukları sallanıyor. Şimdi o zaman pompon kızlar, yarışa hazır mısınız? 3, 2, 1. Başla. Ya kardeşim bir dakika, hile var ya. Ya arkadaşlar bir dakika, ben şimdi normalde bu yarışı kazanırdım. Ey Hüseyin Bolt, bak beni sinirlendiriyorsun. Oğlum adamlar dodge ata ata gitti. Ben onu atmayı unuttum. Koçum yoksa biz Hızlı ve Öfkeli'deki Toretto'nun yeğenleriyiz. Neyse olsun, bu dostça bir yarıştı. Kazananları tebrik ediyorum. Hayatta yenilmek de var ve alkışlıyorum. Arkadaşlar benim gemiyi deniz polisleri çekmişler yanlış yere park etmekten. Bir de üstüne ceza yazmışlar. O yüzden arkadaşlar bana kendi gemilerini verdiler. Şimdi ben bu gemiyle level kasmaya gideceğim. Yeni adada görüşürüz. Hadi koçum, kendinize iyi bakın.
Geçen bölümde deniz askerlerini kesmiştim arkadaşlar biraz. Şimdi tabi level'ım 1462 olduğu için artık yeni görevi alıyorum. Artık su savaşçılarını keseceğim. Onaylıyorum. İşte su savaşçıları karşımızda. Şunların tipine önce bir bakalım. Dur koçum, hemen dalma. Hemen dalma, bir tipine bakalım ya. Ya tamam koçum, tamam. Sen çok kaşındın. Madem bu kadar savaşmaya niyetlisin, hazır ol. Gönder hakiyi. Büyü. Aç inventory'ni. Giy ceketini. Bitti mi? Bitmedi. Observation hakiyi de aç. Şekil olsun. Şimdi gel bakalım koçum. Az önce kaşınıyordun. Heh. Adamı göremiyorum bile ya. O küçücük boyuna bakmadan bir de bana artistlik yapıyor. Hey Allah'ım, ne günlere kaldık. Hayırdır, hayırdır. İşte böyle iki level birden atlamaya bayılıyorum dostlar. Küçül. V3'ü boşuna mı yaptık? Kullan. Gördünüz değil mi? 2 saniyede ışık hızında buradayım. O zaman sen bana ışık hızında bu görevi tekrar ver. Ben bunları 8'er 8'er öldüreyim. Level'ımı kasayım. 1475 level olduğumda da görüşelim. Olur mu? Evet, görev verici. Gelgit koruyucusu diye bir boss var arkadaşlar. Yani bu ne demek biliyor musunuz aslında? Tide Keeper. Şimdi bu görevi alıyorum ve TikTok'tan, YouTube'dan bana yazanlara da bir teşekkür ediyorum. Bu Sharkman abimizle konuşmuştum ve bana dedi ki bana bir anahtar lazım, evimin anahtarını kaybettim. Sizden gelen cevaplar sayesinde öğrendim ki bu anahtar bu boss'tan düşüyormuş. Bu boss'u tek seferde keseceğim ve oradan o anahtarı düşüreceğim. Bakın da görün. Şimdi Tide Keeper'cığım bir saniye. Ben senin yanına eskiden bir kere gelmiştim ve sen hile yapıp arkadan deniz canavarı çıkartmıştın. O günleri hatırlıyor musun? Hatırlamıyorsan ben sana o günleri hatırlatayım. Evet, hazır mısın? Hafızanı tazeleyeceğim yavrum. Bu da gel de seni sinek gibi bir ezeyim lan. Daclaya daclaya böyle yavaş yavaş hallederiz arkadaşlar. Hiçbir şey yapamaz. Bu hareketler boş hareketler. Bak sen abarttın işi. Vallahi kafana atlarım buradan. Gel lan. Oğlum senin canın gitmiyor mu lan? Ya şunu... Bizim Buda'dan başka kim? Lan. Oğlum bak sen yine hile yapıyorsun. Bu deniz canavarını sürekli çıkartıyorsun. Yavrum artistliğin kime? Adamsan benimle teke tek kapışırsın sen.
Yıkıl karşımdan. Ufaklık. Tamam, atarımızı giderimizi de yaptık, küçülelim. Peki anahtar düştü mü? Düşmedi. Demek ki neymiş arkadaşlar? Ben de o kadar şanslı değilmişim. Açıkça söyleyeyim mi? O işleri yapmaya birazcık üşendim. Ve yani bu ne demek oluyor? Ben bu anahtarı bulmayacağım. Çünkü zaten Sharkman dövüş stilini istemiyorum. İstemediğim için de bununla boşuna vakit kaybetmeye gerek yok. Ama gelip boss'u öldürdük mü? Öldürdük. Ağzının payını verdik mi? Verdik. Bence olay bu kadar. Şöyle sahile inelim güzelce, deniz kıyısına doğru. Evet, şu ceketi bir çıkar yavrum çünkü bir sürprizim var. Biz bu deniz kenarına bugün boşuna inmedik sayın seyirciler. Ben bugün yanımda ne getirdim? Tabii ki olta. Çıkar yavrum oltanı. Bence mükemmel. Şimdi ben burada balık tutacağım dostlar. Birazcık rahatlayalım, birazcık sakinleşelim. Ama tabii ki videoyu da bitirelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.